Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan İzmir'den seslenmeye devam ediyoruz. İzmir Torbalı'dayız ve Hesa Kerestecilik'teyiz. Yanımızda da işletmemizin sahibi Sayın Şenol Erdoğan var. Merhaba.
Merhaba.
Evet Şenol Bey, öncelikle Hesa Keresteciliği kurumsal olarak tanımak, tanımayanlara da tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Şirketimiz bin dokuz yüz doksan altı yılında babamız tarafından kurulmuştur. doksan altıdan bu yana da ahşap el aletleri üretiminde hizmet vermekteyiz.
Evet, kurumsal yapınızı çok da güzel özetlediniz. Ahşap el ürünleri dediniz. Öncelikle bunları bir e, açalım. Sonrasında tabii ki fiziki yapınızla birlikte verdiğiniz hizmetleri ya da bu ürünleri pazarlamış olduğunuz pazar bölgelerinizde öğreneceğiz sizden.
Ürünlerimiz e, ahşap el aletleri olarak e, piyasaya sunuyoruz. Bunu e, hipermarketlerde, yapı hipermarketlerinde ve e, hırdavat ve nalbur grubundaki sektörlere satıyoruz. Bunun yanında e, Kıbrıs ve Almanya ihracatımız var. Çin'den de ithalat yapıyoruz.
Evet.
E, ürünlerimizde ithalat yaptığımız ürünlerimiz e, ahşap vilada sapı. E, bu konularda hizmet vermekteyiz.
Evet. Ahşap el ürünleri deyince tabii ki akla birçok malzeme geliyor, birçok şey geliyor. Bunlar inşaat sektöründen tutun da makine, kimya sektöründe bile kullanılabilen birçok e, maddenin işte sapıdır, tutacağıdır.
Evet.
Bunlar geliyor akla, doğru mudur?
Evet. Doğrudur.
Siz de bunların üretimini gerçekleştirmektesiniz.
Evet.
Evet, şimdi üretime yönelik çalışmalar yapmış olduğunuz için biraz da imalathaneden bahsedelim. Fiziki yapısından kaç metrekarelik bir alana sahibiz ve kaç kişilik bir ekiple çalışmaktayız?
E, üretim alanımız bin metrekare. Üç, her biri üç yüz elli metrekare olarak binamız var.
Evet.
sekiz kişiyle çalışıyoruz. E, üretimimizde teknolojiye da önem verdiğimiz için makinelerimizi İtalya'dan ve Almanya'dan getirdik. Ürünlerimizde kazma sapı, kürek sapı, keser sapı, kazma sapı, yani da ormanda, bahçede, inşaatta her yerde kullanılan bir ahşap el aletleri üretiyoruz.
Evet. Daha doğrusu her sektöre hitap edebiliyorsunuz.
Hitap edebiliyoruz.
Peki bu üretmiş olduğunuz malzemelerin e, öz malzemesi nedir? Hangi ağaçtan üretmektesiniz bunu ve zor bulunmakta mıdır bu ağaç?
Bu ağaç genelde Karadeniz bölgesi ve Marmara bölgesinde yetişen kayın ağacından, e, diş budak ağacından ve meşe ağacından üretiliyor. Bunları orman işletmelerinden ihale yoluyla temin etmekteyiz.
Evet.
Bu e, tomruk olarak alıp ham maddeye çevirip ağacı fırınlayıp kurutup ondan sonra üretime hizmet vermekteyiz.
Evet, böylece tabii ki her el aletinde kullanılan bu ahşap ürünlerde belki kendi alanlarında değişmekte, ayrılmakta. İşte şu üründe şu ağacı kullanmalıyız, bu üründe bu ağacı kullanmalıyız gibi ki dayanıklılığı ve süreci, kullanım süreci daha da artsın diye. Doğru mudur?
Doğrudur. Bu kayın ağacı dünyada el aletlerinde, ahşap el aletlerinde dünyada yüzde doksan kayın ağacı kullanılmaktadır. Mobilya sektöründe de kullanılmaktadır. Genel olarak fırça sektöründe kullanılmaktadır. yüzde doksan olarak dünya bunu kullanıyor.
Evet. Peki ihracata yönelik çalışmalarınızdan biraz da bahsedelim istiyoruz. İthalat yaptığınızı biliyoruz ki bunu sadece bir ürün için ve el aletleri ürünü için yapıyorsunuz ama ihracat tabii ki hem ülke ekonomisi için hem de firmanın biraz daha gelişmesi, büyümesi için çok çok önemli. Nerelere ihracatımız var?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne ihracat yapıyoruz. Almanya'yı, kış aylarında Almanya'ya ihracat yapıyoruz. Tabii amacımız yurt dışına malı satmak, iç piyasada değil, ihracat yapmak. Hedefimiz o.
Evet. Çünkü dış piyasada yerinizi aldığınız takdirde çok daha gelişmiş bir şekilde hitap edebileceksiniz bu ürünler bazında.
Tabii, tabii.
Peki sektörünüze yönelik bizlerle neler paylaşmak istersiniz? Çünkü gerçekten ilginç bir sektör ve çok da az sizin gibi bu mesleği yerine getiren meslek sahibi var diyoruz.
Sizlerle neyi paylaşmayı, sizin bu çalışmanızdan dolayı sizlere teşekkür ederiz öncelikle. Ta İstanbul'dan da buralara kadar geldiniz. Elinize ve ayağınıza sağlık diyorum. Yani önerim, tabii bu tür firmaları sürekli bu e, reklam kanalıyla, televizyonlarda bunları siz yaparsanız, yaptığınız sürece de bizler de merdivenlere basamak basamak olarak çıkarız diye düşünüyorum.
İnşallah diyoruz ve vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Hesa Kerestecilik'ten seslendik sizlere. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.